Hayatta verilen bazı kararlar ve bu kararlar sonucunda gelen pişmanlıklar, keşkeler. İşte bu programda onlara tanıklık edeceksiniz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Şu ara dünyanın başa çıkmaya çalıştığı tehlikeli hastalıklardan biri olan koronada en çok dikkat etmemiz gereken önlemlerden biri temizlik. Öyle değil mi? Herhangi bir hastalık söz konusu olmasa bile temizlik çok önemli. Ama bu aşırı bir takıntı haline gelirse psikolojik bir rahatsızlığa dönüşebiliyor. Bugünkü programımıza Hatice Hanım başvurdu. Hatice Hanım neden, kimden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Hatice Hanım merhaba.
Merhaba Ayşegül Hanım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Her zamanki gibi ekibimizle bize gelen başvuruları inceledik. İlgimizi çektiniz. Hikayenizi anlatır mısınız? Seyircilerimiz de dinlesin.
Ayşegül Hanım, ben temizlik takıntısı olan bir kadınım. Ee, eşim ve kızımdan altı aydır uzağım. Onlarla görüşemiyorum. Ee, uzun zaman e, önce bir tedavi görmüştüm. Tedaviyi bıraktım, tekrar başladım. Ve size başvurdum. Onları görmek istiyorum. Şu anda e, benden çok uzaktalar ve benimle görüşmek istemiyorlar. Sırf onların te- temizlik takıntım yüzünden, sırf onlarla birlikte e, bir araya gelemiyorum. Ve onları çok üzdüğümü biliyorum. O kadar üzdüm ki onları. Onun için benden uzaklaştılar. Ve sizden yardım istiyorum.
Bu temizlik takıntınız e, sanırım bir hastalık.
Hastalık. Evet.
Bunun için e, şey dediniz galiba az önce, e, daha evvel bir tedavi mi gördünüz?
Evet, tedavi görmüştüm onlar yanımdayken ama bıraktım.
Neden?
E, hasta olmadığıma inandım herhalde.
Anladım.
Yani kendime hasta olduğuma inandıramadım. O yüzden. Daha sonra da tekrar geri başladım.
Ya bunun bir hastalık olduğunu düşünmediğiniz için.
Düşünmedim kesinlikle. Bir hastalık olduğunu düşünmedim.
Anladım. Anladım. Peki bu kadar onları sizden uzaklaştıracak kadar ne yaptınız?
Kızımı, kızımı arkadaşlarıyla oynamasına izin vermedim. Eşimi boğmaya kalktım. Yüzüne bir bezle.
Boğmaya mı kalktınız?
Maalesef.
Na- nasıl yani?
Bir gece uyuyordu. Çok horluyordu. Horlamasına dayanamadım ve yüzüne bir bez parçası örttüm.
Temizlikle bunu...
Temizlikle ilgili. Çünkü bana da mikrop bulaşabileceğine inandım.
O takıntılarım yüzünden sırf eşim ve kızım beni terk etti.
Rahat edemediler sizinle beraber. Yani sizinle oldukları zaman sizin bu rahatsızlığınız onları ciddi bir şekilde etkiledi demek ki. Ne yaptınız kızınız çocukken oynatmadım falan dediniz. Kaç yaşında şimdi? Büyük herhalde artık.
Şu anda iki bin doğumlu, yirmi yaşında.
yirmi yaşında.
Erken bir evlilik yaptı benim yüzümden, benim rahatsızlığım yüzünden. Ve o da kısa sürdü. Çok kısa sürdü. Kısa bir evlilik yaptı yani.
Neden acaba?
Benim takıntılarım yüzünden. Çünkü eşi de sen de annen gibisin dedi ona.
Ha, yani e, aynı şeyler onda da mı var?
Aynı şeyler onda da var. Olduğunu sanıyorum.
Peki bu e, bu takıntınızla ilgili bir sorun yaşadınız mı iş yerlerinizde ya da?
Şöyle söyleyeyim Ayşegül Hanım. Çalıştığım iş yerinde e, çamaşır suyu ve kireç çözücüyü karıştırmıştım. Çok yoğun bir şekilde karıştırdım. E, biraz daha temiz olsun diye. İçine de biraz yumuşatıcı koydum. Güzel koksun diye. İnsanlar çok acele etti ve bir anda içeriye girdiler ve birkaç kişi zehirlendi.
Zehirlendi.
Maalesef. Maalesef zehirlendi.
Ne kadar yoğun kullandıysanız <laughs> artık.
Çok yoğun kullandım.
Şey gibi mi geliyor Hatice Hanım? Yani hani ne kadar kullansam da temiz olmuyor duygusu mu var?
Daha
Yani hani gerçekten bilmediğim için hani soruyorum. Hani ne kadar e, bir şeyleri de abartsam yine de temiz olmuyor duygusu mu var sizde?
maalesef Ayşegül Hanım, eskiden olsa ben buralara falan oturmazdım. Mümkün değil. Siler de otururdum. Ama şimdi biraz daha rahatım. Biraz daha e, tedavi gördüğüm için e, şu an rahatım. Mümkün değil buralara oturamam.
Ya düşünsenize bu...
E, yani elli defa silerdim buraları.
Anlıyorum. Hani o herhangi bir mekanda da kendinizi iyi hissetmezsiniz ki.
Evet, aynıyım. Aynıyım.
Düşünsene bir yere yemek yemeye gideceksiniz, tedirginsinizdir.
Evime kimseyi almıyorum. Ev kirlenecek diye evimi kimseye almıyorum. Onun için de ailem de
Çok zor, yalnız kalırsınız. Her şey, yani bırakın hani eşi dostu, bakın aileniz yalnız bırakmış sizi.
evet, yalnız bıraktılar beni. Onun için de geri dönsünler istiyorum.
Ama çok yorulmuşlar belli ki ya Hatice Hanım. Ha?
Onları çok yordum, çok üzdüm.
Ne kadar farkındasınız bir şeylerin.
Hatta perdelerin üzerine bile örtü yaptım.
Perdelerin üzerine bile.
Maalesef. Onların üzerine bile örtü yaptım.
Doktorunuz biliyor değil mi bunları? Hepsini anlattınız.
Her şeyi anlattım. Şu an tedavi görüyorum zaten.
Ne diyor? Yani umutlu mu sizden?
Umutlu olduğunu söylüyor.
Eşinizle ve kızınızla konuşacağım inşallah. Ya bunları bilmek istiyorum o yüzden yani hani onların da bir umudu olsun size dair diye.
Evet, en büyük dileğim bu.
Zor değil mi görmemek?
Çok zor. Tırnak uzatmasına bile müsaade etmedim kızımın. Sırf o tırnaklarda böyle mikroplar birikecek diye. Elini yüzüne götürüp de hastalık kapacak diye.
Kökünden kesiyordun Allah.
Evet, kökünden kesiyordum. Ve kendim de hala öyleyim.
Herhangi bir şeyi takıntı haline getirmek zor tabii ki.
Şu an onlar için çabalıyorum.
Onlarla yan yana olmak için.
Onlara yan yana gelmek için çabalıyorum. Eşim ve kızımı geri istiyorum.
İnşallah ben elimden geleni yapacağım. Demin de sordum ya doktorunuzun <laughs> bir umudu var mı, hani ne diyor diye. Her şeyden önce siz kendinize inanıyor musunuz? Yani ben artık e, bu tedaviyle birlikte bunlardan vazgeçeceğim diyor musunuz?
Kesin size söz veriyorum. Tedavimi de tamamladıktan sonra bunun her şeyden vazgeçeceğim.
İnşallah. İnşallah. Ben şimdi gideceğim, arayacağım onları. İnşallah sizleri de yan yana getireceğim.
İnşallah.
O zaman görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi Hatice Hanım'ın eşi Fethi Bey'i arayacağız. İnşallah uygundur. Hadi bakalım. Arıyoruz.
Efendim?
Fethi Bey merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ee, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Müsait misiniz?
Konu nedir?
Ee, bir televizyon programından arıyorum sizi. Bir Şansım Olsa programımızın ismi. Eğer uygunsanız sizinle görüşmek istiyorum.
Şu an şu an pek müsait değilim. beş on dakika sonra arayabilir misiniz?
Tabii, tamam. Bir beş dakika sonra arasam uygun olursunuz inşallah.
Tamamdır, tamam.
Tamam, görüşmek üzere. Her zaman uygun olmuyorlar. Ya aslında etkilenmedim değil, bayağı etkilendim yani. Hani bu takıntı herkeste var aslında. Tıpta şey, obsesif kompulsif deniyor sanıyorum buna. Ya benim de vardı çocukluğumdan böyle. E, teyzem vardı, şey yapardı, e, işte ocağımı açık bıraktım, suyumu açık bıraktım, ışık mı açık kaldı. Sizin de vardır etrafınızda, yok mudur? Vardır. Yani hani başlarda belki bir Küçük takıntı gibi geliyor, önemsiz gibi geliyor ama sonra ciddi tıbbi bir rahatsızlığa dönüşebiliyor. Hakikaten tedavi isteyebiliyor. Hatice Hanım'ın da durumu zor. Önüne geçemiyorum diyor mesela. Ya bunu anlamak belki çok zor yani hani nasıl önüne geçemez ki insan böyle bir şeyin falan diye düşünüyor ama geçemeyebiliyor demek ki. İnşallah ikna ederim ya. İkna ederim de konuşurlar, gelirler. Ne kadar zor ya anlattığı şeyler. Kızını keselermiş şey gibi. Yara yapıyormuş her tarafına. Oo. Oo yani. Artık hazırdır herhalde. Arıyorum.